Gezgin Kaplumbağa Tosi ile yaz güneşinin altında bir gün. Sabah güneşi Tosi'nin küçük evinin penceresinden içeri altın gibi süzülüyordu. Kuşlar cıvıldıyor, hafif bir yaz meltemi çiçeklerin kokusunu odaya getiriyordu. Tosi gözlerini yavaşça açtı ve derin bir nefes aldı. Bugün deniz günü, dedi kendi kendine heyecanla. Küçük sırt çantasına bir havlu, güneş kremi, bir şapka ve en sevdiği deniz kabuğu sepetini koydu. Kahvaltısını yaptıktan sonra sahile doğru yola çıktı. Yol boyunca cırcır böceklerinin sesleri uzaktan gelen dalga uğultusuna karışıyordu. Tosi yürüdükçe hava biraz daha tuzlu kokmaya başladı. Birkaç dakika sonra karşısına uçsuz bucaksız masmavi deniz çıktı. Güneş ışığı suyun üzerinde binlerce minik yıldız gibi parlıyordu. Tosi ayak parmaklarını nazikçe suya soktu, ılık ve tatlı bir serinlik hissetti. Gözlerini kapatıp dalgaların kıyıya vuruşunu dinledi. Ritmik ses sanki bir ninni gibi huzur veriyordu. Birden "Merhaba Tosi" diye seslenen bir dost sesi duydu. Bu minik yengeç Lila'ydı. Kırmızı kabuğu güneşte parlıyor, küçük kıskaçlarıyla selam veriyordu. "Bugün deniz kabukları toplamak ister misin?" diye sordu Lila. "Tabii ki" diye cevap verdi Tosi. İkili kıyı boyunca yürüyerek rengarenk kabuklar toplamaya başladılar. Kimi spiral şeklinde, kimi inci beyazında, kimi ise minik turuncu çizgilerle süslüydü. Her kabuğu sepete koyarken dalgaların ayak bileklerine dokunuşunu hissediyorlardı. Öğleye doğru güneş daha parlak ve sıcak oldu. Tosi şapkasını biraz daha sıkı taktı, güneş kremi sürdü. Sonra hafifçe denize girmeye karar verdi. Küçük yuvarlak ayaklarını ılık kuma bastıkça su yavaş yavaş kabuğunun alt kenarına kadar yükseldi. Her dalga kabuğuna usulca dokunuyor, tatlı bir serinlik yayılıyordu. Tuzlu suyun yumuşak kokusu burnuna dolarken Tosi kendini sanki denizin kollarında nazikçe sallanıyormuş gibi hissetti. Uzakta dostu Yunus Mavi suyun üzerine sıçrayarak ona el salladı. Tosi gülerek karşılık verdi. Bir süre yüzdüler. Suyun içinde saklambaç oynadılar. Güneş suyun içindeki kum tanelerini bile altın gibi parlatıyordu.
Bir süre sonra kumsala döndüler. Tosi havlusuna sarınıp gölgede dinlenirken denizin sesi ve hafif rüzgarın tenine dokunuşu onu tatlı bir rehavete sürükledi. Yengeç Lila ona taze Hindistan cevizi suyu getirdi. Tosi bir yudum aldı ve gözlerini kapatarak işte yazın en güzel anı diye düşündü. Akşamüstü gökyüzü pembeye ve turuncuya boyandı. Güneş yavaşça denizin içine batarken dalgalar altın bir yol gibi parlıyordu. Tosi sepete doldurduğu kabuklara baktı. Her biri bu güzel günden küçük bir hatıraydı. Eve dönerken hafifçe esneyerek bugün denizin şarkısını, güneşin gülüşünü ve dostların sıcaklığını kalbime koydum dedi kendi kendine. O gece yatağına uzandığında dalgaların huzurlu sesi kulaklarında, güneşin sıcaklığı kalbinde, kabukların tatlı hatırası ise yastığının hemen yanında duruyordu. Yavaşça gözlerini kapadı ve rüyasında yine denizin maviliklerinde yüzdü.